Koronavirüsü yani Covid on dokuz salgını tüm dünyada yayılmaya ve can almaya devam ediyor. Gözlerse koronavirüs aşısının ve tedavisinin bulunmasına çevrilmiş durumda. Dünyayı saran koronavirüs salgınına karşı çalışmalarını hızlandıran TÜBİTAK, aşı ve ilaç geliştirme projelerini sürdürüyor. Bu kapsamda TÜBİTAK desteğiyle oluşturulan Covid on dokuz Türkiye platformu çatısı altında yirmi beş farklı üniversite, sekiz kamu araştırma kurumu, sekiz firmadan toplam iki yüz yirmi beş araştırmacı çalışma yürütüyor. Konuyla ilgili Büyük Alanya Televizyonu'na konuşan vatandaşın çoğunluğu, eğer koronavirüs aşısı Türk doktordan olacaksa hiç tereddüt etmeyiz dedi.
Çin'de başlayan koronavirüs salgını tüm dünyada etkisini sürdürmeye devam ediyor. Konuyla ilgili aşı çalışmaları da yapılıyor. Tüm dünya genelinde bilim insanları aşı çalışmalarını genişletmeye çalışıyorlar. Konuyla ilgili biz de mikrofonlarımızı Alanya'daki vatandaşlara uzattık. Vatandaşların bir kısmı şayet aşı bulunursa aşıyı tereddüt ettirmeden yaptıracaklarını söylerken bir kısmı ise asla yaptırmayacaklarını ifade ettiler.
Valla aşı konusunda ben de e, biraz tedirginim çünkü hiçbir şekilde iyi olacağını düşünmüyorum. Ve bir aşının bulunması için önümüzdeki yaklaşık ben iki yıl diye düşünüyorum. Ve bir aşının bu kadar detaylı şekilde virüsü öldüreceğine komple katılmıyorum. Neden derseniz de bir ilacın bulunma süresi bir ya da iki yılmış. Bilim adamları böyle söylüyor. Ve bunu denemek için kimde deneyecek? Yani kobay gibi insanın denenecek. Ve bir de söylenti var. Belki siz de görmüşsünüz, duymuşsunuz internette. O aşının içinde bir çip olacağı söyleniyor. Ve o çip sayesinde de bütün herkesin sağlık kontrolü yapılacağını söylüyor. Ha, buna iyi bakan da var, kötü bakan da var. Ama bir de şu açıdan bakmak gerekiyor. E şimdi benim uyku saatime kadar her şeyi bilen bir kişi benim aynı anda ölümüme de sebep olabilir diye düşünüyoruz. Ha, yeni dünya düzeni maalesef bu. Bu şekilde. E, kapitalizmin sonuna geldiğini düşünüyorum ben. E, ne zamana kadar gider, ne zamana kadar olur? Ama bu koronavirüsü gerçekten e, paranın değişeceğini, aynı şekilde sağlık sektörünün değişeceğini, e, kimilerinin de para kazanacağı aynı şekilde. Ee, en, en basitinden şuradan bakarsak, bütün Türkiye'de sokağa çıkma yasağı yapılırken Antalya'da sokağa çıkma yasağı yapılmıyor. E, bir, birileri bundan rant kazanıyor. Bu da bir gerçek. Ha, dünyadaki artık dünya nüfusunun azalması istendiği için de bu çip olayına, yani aşı olayına girildi. Zamanında İspanyol gribinde de böyleydi. Ee, tabii şimdi teknoloji tıp gelişti her şekilde. Ha, ben iyi yolda bakmıyorum ama bu işte ben yaptırmayacağım diyenler de var. Hiç, yani ama bu yapılmayacak gibi bir kaydı yok. Mutlaka her insan mecburen yaptıracak. Bizden sonraki yeni doğanlar özellikle e, doğduğu anda, hatta anne karnında yapılacağı söyleniyor anne karnındayken.
E, böyle bir aşı bulunursa yani hani insanlığın selamet için hani bir an önce bulunmasını, insanların sağlığı için gerçekten bir an önce e, bu buluşun icat edilmesini isterim tabii, temenni de ederim. Bulunursa da yaptırırım yani hani.
Neden efendim peki?
Vallahi yine hani Atatürk'ün beni Türk hekimlerine emanet edin dediği hani sözden esinlenerek hani inşallah bir Türk doktoru bulur. Bu da en büyük temennimiz, isteğimiz yani ve onlar bulduğu takdirde de Yaptırırım yani güven güven güvenerek.
E, bulunursa iyi olur tabii. Her an korkudan yaşamayız. E, o kadar da değerli doktorlarımız var. İnşallah bulur. Kendi kızım da Ankara başkentli olduğu için e, ona da diyorum bir an önce aşı bulun diye. İnşallah bulurlar.
Peki efendim, siz bir vatandaş olarak ve bir hekim babası olarak e, tereddüt etmeden böyle bir aşı bulunursa yaptırır mıydınız?
Tabii hemen.
Tek başına yeterli olmayacak aşı. Çünkü insanların savunma mekanizmaları var, ne bileyim bağışıklık sistemleri var, bir yığın hastalıklar var. O yüzden bence kesinlikle tek başına yeterli olmayacak.
Şayet e, böyle bir aşı bulundu, e, siz yaptırır mıydınız?
Yaptırmayacağım.
Neden?
E, internetten okuduğumuz bir yığın, anlatılan bir yığın şey, ilk önce bunun bir ne olduğu ortaya çıkacak. Hani o Avrupalıların dediği gibi çipler mi takılacak? Birilerinin parmağı mı var, siyaset mi var? İlk önce bunlar çıkarılacak ortaya. Tabii bunların çıkması da çok uzun zaman alacak. Dolayısıyla yaptırmayacağım.
Yine bu üç mesafeyi korumamız gerekir diye düşünüyorum.
Yine insanlarda bitiyor iş diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Peki efendim, bir vatandaş olarak şayet böyle bir aşı bulunursa siz yaptırır mıydınız?
Yani garantisini veriyorsa devlet tabii ki neden olmasın?
Vallahi ben şunu bilirim, ben sorumluluğu atmak için üzerimden önce sorumluluğu önce devlete yüklerim. Ee, bizim e, sağlık kurullarımız, üst kurullarımız, e, heyetlerimiz evet bu olumludur derse, yani yetkili kişilerimiz, sağlık e, e, şeylerimiz, yetkililerimiz e, tabii ki olumlu olur. Ama e, devlet yetkili değil derse ben ona bir şey diyemem ama sorumluluk devletindir. Bundan e, dünyada tabii ki bir sürü herkes bir aşı çıkarmak istiyor. Biz de çıkarmak istiyoruz. Ben de ben de yapmak isterim yani öyle bir şey. Böyle bir güzel bir şey olmasını isterim ama yani şey de olacağını da zannetmiyorum yani bu kadar yani. Valla doğru dürüst pek de bu koronaya pek de inanmıyorum gibi geliyor bana yani. Çünkü mağduruz burada yani biz. Yani bizi mağdur ediyor. Ama ülkede bizi mağdur ediyor. Ben buradan İstanbul'a gidemiyorum şu anda. Bir aydır İstanbul'a gidemiyorum. Düşünebiliyor musun? Yani şurada otobüs kalkıyor, izin belgesi alamıyor. Kaymakamlıktan, E-Devlet'ten, efendim bunu. Ya mağduriyet yaşıyoruz. Üç defa E-Devlet'e başvurdum. İki defa kaymakamlığa gittim. Dilekçem var şimdi cebimde. Şimdi yine dilekçe verdim, aldım. Yani biz bu mağduriyetleri yaşıyoruz. Bir şeyle bir bahane üretiliyor. Mağduriyet yaşıyoruz. Ama aşı da bilmiyorum, aşı için mi bunlar yapılıyor bilmiyorum onu da yani. Vallahi biraz çok düşünmem lazım o yaptırma aşı konusunda.
Aşı bulunsa.
Çünkü geçmişte biz bir sıkıntı yaşadık. Geçmişte bize bir e, süt tozundan başladılar ta bin dokuz yüz altmışlı ellili yıllardan. E, o zamandan beri vallahi eğer bilmediğim şeyi de vücuduma uygulatmak istemem yani. Yani Yani kesin şey etmem lazım bir kere. Hani derim ki aşıyı almak isteyene, vurmak isteyene önce derim ki sen yaptırdın mı? Gel bakayım kardeşim, önce sen bir yaptır. Ondan sonra ben seni sağlığın önce, benimki çok önemli. Seninkini bir bakalım ondan sonra derim yani.
Valla tabii bunu her şeyden e, önce bilim adamları bilecek, araştırmacılarımız, doktorlarımız bilecek. Bunlar onların e, vatandaş adına ya da insanlık adına, tedavi adına e, getirileri varsa onaylayacaklar tabii. Bizim büyüklerimiz onaylarlarsa biz de e, takdir edeceğiz. Ama zira eğer zararlıysa onların da bunu bir an önce açıklamaları gerekiyor. Biz her şeyden önce kendi ülkemizde başka şeylere para yatıracağımıza bu araştırmacılara, tıbba, bilim adamlarına para harcamamız gerekiyor. Bu araştırma merkezlerimizi biraz daha çoğaltmamız gerekiyor. Medyada oysa bugün bakıyoruz hiç alakası olmayan paylaşımlar oluyor. Gülünç, sanki ne bileyim böyle e, çağ dışı bir ülke gibi olduk. Bunun yerine herhalde biraz daha bilim adamlarına, ilericilerimize e, kulak versek daha iyi olacak.
Siz yaptırır mısınız?
Ben bugüne kadar hiç aşı yapmadım. E, aşının doğru olduğu eğer bilinir, tıpta kabul edilir, doğru bir tedavi olduğunu herkes öğrenir, bunu görürse mutlaka halk, toplum yaptıracaktır. Ee, ama ben asla bugüne kadar hiç aşı yaptırtmadım, yaptırtmak da istemiyorum. Sonra koronavirüsten alakalı e, bu pozitiflerin daha önce grip aşısı yaptıranlarda çıktığını T V'de yine izlemiştik, haber medyada, görselde. E, bunun için ben e, böyle şeylerden uzak duruyorum herhalde. Benim gibi düşünen vatandaşlar da vardır mutlaka. Onlara da tavsiye ediyorum desem mi demesem mi onu da bilmiyorum.